Makinamız kapalı bölümde. İşiniz olmadığı zaman makinayla muhakkak fişini çekin.
Hı.
Fişten ayırın cihazı. Yani genelde elektrik sıkıntıları, arızaları makine çalışmadığı zamanlar uzun daha fazla süresi. Yani 2-3 günde bir çalışan bir cihazın sürekli fişi takılı kalmaz. Ne zaman istediyseniz o zaman fişini takın. Çünkü kapalı olsa dahi makine enerji girişi var. Herhangi bir yüksek düşük elektrikte cihaza zarar verebilir. Şu program düğmemiz her iki tarafa dönebiliyor. Fark etmiyor. Burada zaten atacağınız çamaşırın türü hepsi üzerinde yazıyor. Şu 3 programımız pamuklular için. Pamuklu beyaz, Eko 40-60, pamuklu renkli çamaşırlar için. Normal renklileri de sentetik bölümünde yıkayabiliyorsunuz. Narin ipek, elde yıkanabilen yünlüler de dahil burada yıkayabilirsiniz.
Lazım ya yarım saat, 2 saate geleceğiz.
Alerji Plus dediğimiz çamaşır makinesinde olduğu gibi bulaşık makinesinde bebek eşyaları için genelde deterjandan daha iyi arınması için burada kullanılabilir. Perde programı, yorgan programımız 2,5 kiloyu geçmeyen elyaf yorgan atabiliyorsunuz. Normal battaniye, yorgan vesaire bu tür şeyler atmanızı tavsiye etmem. Makine yıkamam demez. Ama ömrünü azaltırsınız. Makine sıkmada ses yapabilir veya dengeyi alamayabilir, hata verebilir size. Bu tür şeyler için elyaf yorgan dışında bir şey yıkamamanız lazım. Süper
Elyaf yastık da yıkayabiliyor muyuz peki?
yastık yıkayabilirsiniz ama sıkma yapmayabilir makine.
Hı. Sıkmadan.
Çünkü şu şekilde siz programı verin.
Sağ.
Sıkma yapmaz zaten kendini belli eder. Islak bir şekilde çıkarırsınız.
Evet.
Yastık toplu bir ürün olduğu için kazanın bir tarafında durur. Bir tarafı boş kaldığından dolayı makine onu dengeye alamadığında sıkma işlemine geçmez.
Hı.
Çünkü denge yük kontrolü var. Bunlarda genelde yastıklarda yaşıyoruz. Küçük kilimlerde, büyük havlularda falan attığınız zaman bu tür problemleri yaşayabilirsiniz.
Hı hı.
Dengeyi alamadığı zaman ya bir parça daha yanına koymanız lazım veya fazlaysa eksiltmeniz gerekiyor.
Evet.
Süper kısa 15 ya da 30 dakikada çarkalama programı. Mesela bir şey yerken üzerinize döküldü, gidip lavabo önünde şişelemek yerine veya bir parfüm ter kokusu olan bir çamaşırı. Burada ilk açılışta 30 dakikadır. Şurada Speed Perfect'e bastığınız zaman 15 dakikaya düşer. 30 dakika derseniz de basmanıza gerek yok. Mix dediğimiz program karışık, günlük giyilmiş, boyası çıkmayan renkliyle beyazı bir arada yıkayabilirsiniz. Boyası çıkmayan renkli beyaz. Programı ayarladınız. Şurada sıcaklık derecesini seçiyorsunuz. Şu işaret soğuk sudur. Isıtmadan yıkama yapar. 90 derecelik programı sadece şuradaki pamuklu programında kullanabilirsiniz. Diğer programlarda efendim 90 derece sadece beyaz atlet türü çamaşırlarda olur zaten.
Küçültme yapar mı peki çamaşırlarda? Küçültme yapar mı?
Diğer çamaşırlarda 90 derece kullanılmaz. Hiçbir çamaşır dayanmaz.
Şurada Eco 40-60'da yıkayacağınız pamuklu beyaz veya renkli çamaşırın 40 dereceye ve 60 dereceye dayanıklı olması lazım.
Ya şeyi diyorum bak, şu tarafı diyorum.
Çünkü bu otomatik olan bir program. Makine 60 derecede yıkayacağını veya 40 derecede yıkayacağını kendisi belirliyor.
Hmm.
Yani içerisine 40 derece diye atarsınız, makine o çamaşırı çok ağır yüklü bulabilir veya kirli bulabilir. O yüzden 60 derecede de çıkarabilir ısısını. O yüzden 60 dereceye dayanıklı atmanız lazım. Çünkü burada sıcaklık derecesini siz değiştiremiyorsunuz. Diğer programlarda istediğiniz gibi dereceyi ayarlayabilirsiniz.
Sol üstteki neydi? Tombur temizleme nedir o?
Ona da geleceğim.
Ha, pardon.
Sıkma devrini buradan ayarlıyorsunuz. Her bastıkça devir düşer. Şu şekilde 400'den 1200 arasında.
Hmm.
Şu düğmenin iki fonksiyonu var. Bir bastığınız ön işlem. Bakın süreyi de uzatıyor.
Evet.
3.58'den şu şekilde 4 saat 59, 5 saate çıkardı. Bu nedir ön işlem dediğimiz? Hani eskiden makine çalıştırdık, özellikle beyaz çamaşırlarda geceden atıp bir 10-15 dakika sonra fişini çekerdik, sabaha kadar suda beklerdi. Kir yumuşasın diye. Bu da aynı şekilde bastığınız zaman makine bir 10-15 dakika kazan sağa sola döner. Daha sonra 1,5 saat gibi bir süre bekler. Hiç çalışmaz.
Hmm.
1,5 saatin sonunda kaldığı yerden devam eder.
Hmm.
Programı sizin o fişi çek tak işleminizi yapmanıza gerek yok. Düğmenin ikinci bir fonksiyonu da, ikisini aynı anda yapamıyorsunuz bu arada. Ya ön işlem yapmanız lazım ya da ön yıkama.
Hmm.
İki göze deterjan koymak istiyorsanız.
Evet. Önerdiğiniz hangisi peki? Ön yıkamayı normalde beyazlar için.
Çamaşırın kirine göre değişir o. Yani ön yıkama çift deterjanlı yıkama işlemi istiyorsanız çift deterjan, ama yok suda beklesin, ağır kirli çamaşır suda beklemesi gerekiyor diyorsanız da suda da bekletebilirsiniz. Bastınız ön yıkamaya, iki göze deterjan katıyorsunuz. Orta taraf yumuşatıcı. Kullanmazsanız sadece büyük olan ikinci gözümüze deterjan katılıyor. Ön yıkama hariç orta taraf yine yumuşatıcı. Kolay ütüleme düğmesi kırışıklık azaltma olarak da geçer. Düğmeye bastığınız zaman devrini direktmen 800'e düşürür. Bizim de tavsiyemiz yüksek devirlerde çamaşırı sıkmamanız.
Hmm.
Makine açısından bir zarar yok. Çamaşırlarınız aşırı kırışır ve yıpranır. O yüzden düşük devir her zaman çamaşırlar için daha iyidir. Şu da süreyi kısaltmak için de Speed Perfect bastınız. 1 saat 29 dakikaya düştü. Yalnız burada şuna dikkat edin. Pamuklu programı makineniz 9 kilo.
Hı hı.
Hızlandırdığımız zaman süreyi 1 saat 29 dakikaya düşürüyor. Artı kilogramı da 5 kiloya düşürüyor. Yani çamaşırınız azsa, az kirliyse kullanabilirsiniz. Ama kirliyse ve çoksa bunu kullanmamanız lazım. Kalan süre dediğimizde süreyi erteleme için 1 saat, 2 saat, 3 saat, 5 saat sonra programı bitirsin diye. Mesela 3 saat 28 dakika süresi var. Bakın 4 saatten açılış yaptı.
Hmm.
4 saat sonra size makine programı teslim edecek. Bunu 24 saate kadar bu şekilde geliş saatinize göre ayarlarsınız.
Hmm.
Mesela dediniz ki 10 saat sonra ben evde olacağım. 10 saat sonra makine programı bitirmiş olsun.
Hmm. Hmm.
Startladığınız zaman makine elektrik kesilmez eğer.
10 saatin sonunda geldiğinizde program bitmiş şekilde size teslim edecek.
10 saat boyunca mı yıkayacak yoksa?
Hayır, 10 saat yıkamayacak. Siz evden çıktınız. Dediniz ki ben gelene kadar işte program bitip çamaşır içerisinde kalıp kokmasın. Ben 10 saat sonra evde olacağım. 10 saat ayarlıyorsunuz makine. Makine son işte 4 saat ya süresi. 6 saat kala çalışmaya başlıyor. 6 saati bekliyor. 6 saatin sonunda çalışıyor makine. 10. saatte size teslim ediyor.
Hmm, anladım.
Yani siz geldiğiniz gibi program bitmiş oluyor. Bunu 24 saate kadar değiştirebiliyorsunuz. Bir de şurada leke çıkarma var.
Anladım.
4 farklı lekeyi makinamızda tanımlı. Çok zor çıkan kan lekesi, yağ lekesi, meşrubat lekesi gibi lekeleri burada varsa eğer attığınız çamaşırlar üzerinde tanımlayabilirsiniz şu şekilde. Yoksa da zaten herhangi bir işlem yapmanıza gerek yok. Programı ayarladınız. Buradan seçmek istediklerinizi seçiyorsunuz. Kapağı kapatıp şurada bakın yanıp yanıp sönen bir düğmemiz var. Buna bir saniye hafif bir basılı tutuyorsunuz. Şimdi diğerlerinde dokunduğumuz zaman direkt alıyor. Ama buna hafif bir basılı tutup bu sesi duyduktan sonra elinizi bırakıyorsunuz. Işık sabitleniyor. Kapağı kilitliyor direktmen, çalışmaya başlıyor. Pamuklu programında bakın şu anda kazan boş bir şekilde dönüş yapacak. Direktmen suyu alarak başlamaz. Önce
O 10 saat şeyi nasıl iptal olacak? Program seçtiğimiz zaman iptal olacak mı?
Bir de bazen kilitleniyor ya makine. Onu nasıl çözeceğim?
Çocuk kilidi mi?
Evet.
Çocuk kilidine siz almazsanız geçmez.
Bizim evde de var da başka bir tane.
Kendi kendine çocuk kilidine geçmez.
Yok, bazen mesela atıyorum bir şey oluyor ya, yanlışlıkla dokunuyorsun çamaşırın üstünde bir şey yaparken.
Tamam, şurada bakın Speed Perfect ve kalan süre var. Almak istiyorsanız da şu iki düğmeye basılı tutuyorsunuz, kilide geçer.
Evet.
Kilitten çıkarmak için de yine aynı şekilde iki düğmeye basılı tutun, kilitten kendi kendine çıkacaktır.
İki düğme. Tamam. Tamam, evet. Evet. Dokunmatik olduğu için bazen sen yapmasan bile
Şu anda kazan boş dönüyor. Sağa sola döner, çamaşırı açar. Daha sonrasında suyunu almaya başlar. Yani bu bir arıza değildir.
Hmm.
Bu da bize çok şikayet olarak geliyor yeni kullananlarda.
Hemen su almadığı için.
Çünkü eski makinelerde alışkınız ya, açtığımız gibi direkt su almasına,
hemen su almaya.
Hmm.
bunu da yapmaz. Hem kendini bir test ediyor makine, bir problem arızası var mı yok mu, hem de çamaşırı açarak deterjanın direktmen boşa gitmesini engellemiş olur.
Evet. Tamam.
Tambur temizleme programı da bulaşık makinesinde makine care programımız vardı ya, bunda da bu.
Evet.
Yine 3-4 ay içerisinde o az önce bahsettiğim temizleyiciyi makinenin kazanın içerisine döküyorsunuz. Tambur temizlemeye getirip makineyi çalıştırmanız lazım.
Neyle çalıştıracağım? Ha, direkt onda çalıştırıyorum.
Tambur temizlemede. Tabii tambur temizlemede.
Tamam, tamam. Başka hiçbir şey yapmıyorum.
İçine çamaşır koymuyorsunuz. Direkt tambur temizlemede çalıştırıyorsunuz. Kazan içerisindeki pompa alanındaki işte sizin görmediğiniz noktalardaki yağları, kireçlenmeyi, özellikle kireçlenme rezistans üzerindeki onları tahliye deliğinden dışarıya atmış oluyor.
6 ayda bir. Öyle mi?
Evet. Evet.
Şurada bakın E18, E36'ya 10. Ekran üzerinde makine çalışırken bu şekilde bir hata görürseniz şurada ben temizliğini anlatacağım. Yine unuttuğunuz bir nokta olursa QR kodu okutursanız, kaldırmazsanız eğer ki direkt ben size nasıl temizlendiğinin videosu açılacaktır. Şu kapağı açıyorsunuz. Şuradaki hortumun altına bir kap da koyabilirsiniz. Burası banyo, müsait olursa direkt ben açarsınız, su yere de gidebilir, sıkıntı değil. Eğer halı falan varsa altına bir kap koyarak suyu buradan tahliye edersiniz. Daha sonra altına büyük bir havlu koyun. Şu mavi kapağı sola doğru çevirip tamamıyla dışarıya çıkana kadar çıkarıyorsunuz. Elinizi karşıda pervane var. Pervaneyi bir elinizle çevirmeniz lazım. Muhtemelen oraya bozuk para, saç tokası, ceplerde kalan küçük çoraplar vesaireler, bu tür şeyler kaçmış olabilir. Orayı temizledikten sonra kapatıyorsunuz. Tekrardan deneyin. Yine aynı hatayı veriyorsa o zaman bir problem olabilir. Ama bu hatayı gördüğünüzde servisi aramadan önce muhakkak burayı temizlemeniz lazım. Çünkü servis gelip burayı temizlerse garantiye giren bir işlem değil. Ben hatta şunu tavsiye ederim size. Bunu hiç beklemeyin. Her 5-10 yıkamada bir muhakkak orayı açın, temizleyin. İlla ki oraya bir şeyler
Tabii.
Nereye?
kaçacaktır.
Hiçbir şey gelmez. Saç gelir.
Yani illaki gelir. Evet. Şurada aşağıda sıkma, boşaltma ve durulama programı var. Bunlar da ek fonksiyonlardır. Elde yıkanan çamaşırlarda durulama yaptırabilirsiniz. Sıkma boşaltma yaptırabilirsiniz veya çamaşır yıkadınız, yeni kullanıyorsunuz. Eliniz alışana kadar fazla da atabilirsiniz çamaşırı. Deterjanı da fazla koyabilirsiniz. Çıkardığınız çamaşır baktınız ki beyaz beyaz deterjan lekeleri kalmış olabilir. Veya sıkma performansından memnun kalmamış olabilirsiniz. Tekrardan sıkma yaptırabilir veya durulama yaptırabilirsiniz makineye. Bunun da program bitimi bittikten sonra ekranda end yazısı çıkar. 3 sefer sinyal sesi verir. Daha sonra kapalı konuma getirip makineden çamaşırları çıkarabilirsiniz. Uzun süre eğer ki kapatmazsanız makineyi ekran tamamıyla gider. Sadece şuradaki ışık yanıp yanıp söner. Bu şekilde olduğu zaman yine program bitmiştir. Demek ki siz uzun süre müdahale etmemişsiniz makineye. Programını bitirsin.